Elmalarım var, armutlarım var. Aylar armut yer. De gelin yiyin.
Allah. Şimdi ben bunu kandıracağım. Ayşe teyze, Ayşe teyze. Bahçeye girebilir miyim?
Gir.
Elma alabilir miyim?
Al.
Kaç tane alayım?
Bir tane.
Yalnızca bu kadar mı? Gidiyorum ve bir daha gelmiyorum.
Ayşe teyze, Ayşe teyze bana da 2 tane armut verir misin?
Tamam.
Armut.
Al.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol Ayşe teyze. İyi ki varsın Ayşe teyze.
Elmalarım var, armutlarım var, patateslerim var.
Şimdi Ayşe teyzeyi kandıracağım. Ayşe teyze, Ayşe teyze.
Ne?
3 tane elma alabilir miyim? Ben yaşlı birisiyim.
Şimdi al.
Bir tane daha alayım, 3 oluyor.
Hayır.
Evet. Al ya seni gıcık kalsın.
Hayır. Hayır. Hayır.
Al.
Hayır.
Alsana.
Ben sana iki taneden elma satmadım.
Tamam al git. Neyse yine 3 elma var. Kurtuldum o kadar. Al sana. Neyse elmalarım da.
Yakalandım Barış. Senin olduğunu anladı Ayşe teyze.
Şimdi gidip hırsızlık yapacağım.
Hayır. Hey! Hey!
Koş koş. Ayşe teyze koş.
Anne!
<laughs>
Kurtardın mı elmanı Ayşe teyze?
Nasıl çaldım? <laughs>
Hırsızlık yapmak çok büyük bir suçtur.
Anne, bunu çıkar. Ya! Anne!
Utanmıyor musun yaşlı kadını koşturmaya? Barış! Ayşe teyzeyi bu kadar yoramazsın. Ayşe teyze hemen polisi ara.
Senin saçını başını yolarım bak.
Ya ne kadar yaramazlık yapıyorsun Barış?
O istiyor.
Hayır Ayşe teyze.
Ya!
Ayşe teyze bir tane yesin mi?
Evet.
Baksana çok acıkmış. Bu fakirmiş teyze. Ayşe teyze bu çok fakirmiş. Bırak da elma yesin. Yıkanmadan yenmez ki ama bu elmalar Ayşe teyze. Ayşe teyze çabuk git onu yıka lütfen.
Öldü.
Ayşe teyze zehirlendi. Arkadaşlar inanamıyorum. Ayşe teyze ne oldu? Ayşe teyze. Ayşe teyze iyi misin? Aman. Ayşe teyze ne oldu Ayşe teyzem, gel sarılayım. Oy Ayşe teyzem.
Abim beni itti.
Ben mi ittim? Ben sadece ona şöyle vurdum ya.
Ya ver annem ben onu yıkayayım, ver ver. Tamam oyun falan oynamıyoruz Barış seninle.
Öyle mi?
Hainlik yapıyorsun sen.
Görürsünüz siz.
Hayır, elmalarımı çal.
<laughs>
Çaldı anne, çaldı.
Artık bu benim, bu da benim.
Bu elmayı istemiyorum. Elmaya bak.
Getir bakayım. <gasps> Kurtlanmış.
Ver bakayım.
Ayşe teyze ben bir daha senden elma falan almıyorum.
Bakayım anne.
Al.
Beyza'ya göster.
Al senin elmalarından ben bir daha almıyorum. Ben gidiyorum. Evde elmamı yerim.
Beyza de ki onu senin için hazırlamıştım.
Onu senin için hazırlamış.
Ben enayi değilim.
Enayi.
<laughs>